Evet, herkese günaydın arkadaşlar. Yine bir somon avındayız. Bugün yemli ve atçek takımları kullanacağız. Sabah karanlıktı, birkaç balık aldık. Onları çekemedim sizlere. Ama gün içerisinde inşallah birkaç balık alıp videosunu sizlere izlettirebileceğim inşallah. Dilerseniz takımımdan bahsedeyim sizlere. Kamışım Okuma Wavepower 2.12 atarlı 2.28 boyunda Light LRF kamışı. Makinem Okuma Aira Arya 2000'lik bir makine arkadaşlar. Kullandığım ip Fujin Hex 0.10 mm.
Bir defa bu canlı almış.
Almış olabilir. Sahte olarak da 3 numara mepps kaşıklar deniyorum arkadaşlar. Sabahın ilk saatleri olduğu için açık fluo renkler denemeye çalışıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi turuncu, açık yeşil, pembe, beyaz.
Almış da.
Büyük ihtimal. Evet arkadaşlar.
Ama şey büyük bir şeye benzemiyor.
Yemli takıma yine bir balık vurdu. Çek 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 çek. Kamış büyük olunca iyi oluyor ya.
Aynen.
O sana doğru yüzüyor da olabilir. İyi boy iyi. Nerede balık? Ay maşallah, ay maşallah. Sabahın bereketi. Diye sabaha karşı aldık. Karanlıkta hava. Hadi bak.
Başka şey yapabiliriz ya.
Evet.
Başka şey yapabiliriz.
Atacak için erken zaten ya. Daha erken atacak. At.
Karışır da Osman.
Yok yok, büyük balık değil fazla ya. Sen at. Balık gelmiş ya önüme. Ya makine öyle hızlı sarıyor ki. Anlamıyorum ne zaman balık geliyor buraya. Zıplıyordu kanka. Abi atar atmaz vuruyor.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Önümüz balık kaynıyor. Ama biraz açıkta işte. Büyük büyük. Hoppa. Hangi birine yetişeceğiz? Hangi birine yetişeceğiz Mesut? Oğlum lideri kopartacaksın. Yavaş. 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 Hadi bakayım. Evet arkadaşlar.
Oğlum attım balık vurdu.
Sabah saatlerinde açık renkler çalışıyor gördüğünüz gibi.
Metin emi aldı. İki defa bastım oğlum.
Kanka yemi almış olabilir de benimkini çekseydin. Benimkini çekseydin.
Niye?
Yemi almıştır o.
Adam yemi almış.
Abi acayip balık var ya.
Açıkça burada bununla uğraşmam ya.
Vuruyor ya, bakayım şimdi. Ama biraz açıkta balık kanka.
Elini at bakayım lan.
Bak gene vurdu. Vurdu almadı. Vurdu almadı. Vurdu almadı. Gene vurdu almadı. Ufak mı vuruyor acaba ya? Ulan gene vurdu almadı. Hadi oğlum, hadi oğlum.
Strike Pro. Kurbağa. Kurbağaya vurdu.
Ha yakalandı.
Oo, oltaya buldu, olta. Olta kırılacak. Bu ne oldu ya? Bu ne oldu ya?
Oğlum vay büyük balık.
Vallahi. Geliyorum kanka.
O şamandırayı topla benim.
Hoppa. Kırıldık, kırıldık Mesut. Bunda da mı balık var?
Yok onda. Yok.
Sakin, sakin. Yeter, yeter, yeter. Yeter, yeter, yeter hacı. Aha. Ay maşallah. <laughs> Şov var, şov.
Ya yemişim şimdi şamandıra ya.
Ya. Mandra hepsine vuruyor. Bu ne? Bunun ağzında bir misina daha var Mesut.
Benimki olabilir.
Vallahi. <laughs> Harbi diyorum senin misina herhalde.
Evet geri geldi ha, boş ver.
Aynen öyle. Evet arkadaşlar. Şimdi Strike Pro'nun kurbağa sahtesini deneyeceğim. Bununla da çok güzel somonlar yakalıyoruz. Bazen mepse vurmayınca buna da çok güzel aksiyon.
Balık da gidecek Osman, bak koydun oraya.
O kanca ağzına takılı.
Ha koymadım mı?
Yok. Aksiyonu çok iyi arkadaşlar. Karıştırma onları, karıştırma. Aha da düştü. Tüh.
Yok ben kancalarını değiştirdik onun.
Çekerken vurdu ha. Oo. Evet. Çok da değil de. Hadi. Dudağından yakalamışım gene bak. Tam üst dudağında ha. Şuraya baksana.
Ya.
<laughs> Çekerken vurdu da. Üçkağıtçı. Güzel bir balıktı arkadaşlar. Büyük balık diyorsun ha. Çünkü batırdı çıkardı, batırdı çıkardı. Oltayı kıracaktı az daha. Tosun diyorsun ha.
Öyle benziyor ha.
Tosun değil. Oo, tosunmuş. Harbi trofe. Trofe hacı, trofe.
Ne yapayım Osman?
Çek. Yavaş. Dalgayla beraber, dalgayla.
Kepçeyi getir istiyorsan.
Ya yok yok. Oy maşallah, bu nedir ya? <laughs> Bu nedir ya? Oh, oh. Bu nedir ya?
Al al al, keyfine bak şimdi.
Bu levrek kadar.
Keyfine bak.
Ulan nereye takıldın? Levrek, levrek. Evet arkadaşlar. Berkley turuncu renk hamura vurdu. Çok güzel bir trofe daha aldık. 65 santim falan civarında. 2,5 kilosu rahat var. Bu. İşte böylelerinin peşindeyiz. Devam.
Büyük derken yani.
Yani 1 kiloluk da
Ha hocam o civarda. Aman yüzüyor, ne yaptı ya?
gökkuşağına mı vurdu?
Ha yok ya.
Oradan alabileceğim mi?
Bilmiyorum ama araya
Hadi bakayım, hadi bakayım.
akıntı geri çekiyor ya orada.
Ya dalga çok ya bugün. Oo Mesut düşürmeyesin, güzel balık. Ha dalgayla al. Ha güzel. Ay maşallah, ay maşallah. Bak abi bu Mepps çok iyi. Ben sana diyorum da bu piyasada da yok. Var da pahalı kanka.
Bak makine bozuldu.
Nasıl?
Ha. Geri sardı makine.
İşte drag gücü ufak <laughs> olunca kanka makinenin bozuluyor da.
Abi çözülmez elbet ya. Çözül.
Neye vurdu?
Pembe. Pembe pembe. Oradan çıkartırız ya.
Ya getir hadi.
İyi boy ha.
Korkuyorsunuz da. Bu balık bu havayı seviyor.
Porsiyonluk değil ya.
Ha?
Ne porsiyonluğu?
Sonra diyor ki çıkartıyor, nasıl çıkaracağım?
Abi öldürdü beni ya.
Dolan lan.
Öldürdü beni ya. Beni öldürdü bu şu an.
Emrah nerede Emrah?
Vay arkadaş.
Ya bir şeye takıldı oğlum. Ortalığı Ha burada takıldı abi. İp mi oltasıydı?
Dipte şamandıra.
Abi o şeye nereye gideyim?
İşte altı turuncu olan.
Ben sana bir yüz yaparız.
Oğlum oğlum. Çok aksiyon. Bu pembeye hasta bu balık. Misine kaçtı da oğlum.
Bekle dur, acele etme.
Ya acele ne edecek?
Çekeyim de şunu.
Aha düştü zaten. Bayağı açıkta bayağı. Geldi mi?
Buralarda önüne geldi.
Ha burada burada. Güzel balık ha. İyi balık Mesut. Oh oh oh. <laughs> Ay ay. Sakın düşme bak, çok güzel balık. Oo yandı kalama, yandı yandı. Kalama yandı hacı. Evet. Hadi kıyılat şunu be. Gelmiyor mu?
Ha gelecek de.
<laughs> Yandı kalama, yandı.
Çıkayım mı biraz?
Biraz sık da ama patlatmasın. Ha yoruldu zaten, yoruldu. Yoruldu yoruldu. Ola yanağında ha Mesut. Aha ay maşallah ay maşallah. Güzel güzel.
Hadi.
Geliyor geliyor. Ah.
Anca yaşmış ya.
Oğlum bu ne güçlü ya, ne güçlü ya. Sana bir şey diyeyim, bu makineler bozulacak ha böyle giderse. Ah. Bu da iyi boy Mesut. Oo mücadeleye bak be. Oo.
Buraya gel buraya. Ulan Osman neler yaptın?
<laughs> Boya bak boya. Boya bak hacı.
Oh.
Akşama kadar burası ölürüm ben.
Ulan tam önümde bastı ha. Mesut tam önündedir Mesut.
Tamam, o bir hareketli bir şeye benziyor.
Çok hareketli, düşebilir. Küçük değil ya. Hayır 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 hayır. Şu an beni görüyor ya. Oğlum hayır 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 hayır. Bilerek mi yapıyorsun ya? O misina soyuldu ha.
Sen bu tarafa gel, dur. Yanıma gel ya.
Kopartamaz kopartamaz.
Yanıma gel.
Kopartamaz.
Yok mu alayım da?
Yok, kepçeye gerek yok ya. Ayt be. Baksana misina ne oldu?
Aklı arttırır böyle.
Ama kopmaz gibime geliyor da bilmiyorum.
Nasıl arttırırım balığı? Oradan kes tamam kes, bir şey olmaz ya. Gel bakayım balığı.
Ya şurada kayalara gitti ya.
Gel buraya gel, yanıma gel. Yanıma gel Osman.
Misinam şu an şey.
Bak yanıma gel, beni dinle. Gel buraya. Balığı ha bu. Ha bu kanaldan al ya da ben kepçeye getireyim mi?
Yok yok istemez.
O ne olur lan? Oo güzel.
Kaya sürtese gittim.
Kanka ha buraya bak, bana bak, bana bak. Ha bu aradan ha böyle çıkartacaksın.
Oh. Ağdan çıktı. Gitti gitti. O zıplaması bitirdi o iş. Zıplaması. Evet arkadaşlar. Bugün de avın sonuna geldik.
Olta getir, olta.
Yine aksiyonları tavan yaşadık.
He?
Güzel balıklar yakaladık. Şöyle birazcık burada.
Ya buraya bir gel bak, ha buralar var, gel.
Birazcık burada. Lütfen kanala abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bunlar çok önemli. Bir dahaki avda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.